Biliyorum bu bıçaklanma olayı bayağı ani oldu. Ben de hiç beklemiyordum, çok şaşırdım. Ama iyisin şimdi, değil mi? Yani hemşireler iyi olduğunu söylediler bana. Sıtkı, senden son bir iyilik istemeye geldim buraya. Bunu benim için yapman çok önemli gerçekten. Bu sefer ne istiyorsan vereceğim sana. Hem de saniyesinde. Para istiyorsan para, ev istiyorsan ev, araba istiyorsan araba. Hemen kapının önüne getiririm hatta, söz veriyorum. Ama bunu benim için yapman çok önemli. Yapacak mısın?
Acil yoğun bakımda yatan hastayla görüşmem gerekiyor. Ertuğrul Bey konuştuğunu söyledi. Sıtkı Engin.
Evet, yoğun bakım odasında ama doktorundan izin almanız gerekir.
Heh, Ertuğrul Bey. Buyurun. Kendisiyle konuşabilir miyim?
Sıtkı. Ya bir şey söylesene. Sıtkı bak, Çınar gelmek üzeredir neredeyse. Kesin o da öğrenmiştir senin uyandığını. Sıtkı. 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 Hadi tamamsa tamam de. Hemşireler kendine geldiğini söylemişti. Duyuyor olman lazım. Sıtkı. Sıtkı. Uyan bir adam. Konuşsana be adam, sana söylüyorum. Duymuyor musun? Sana söylüyorum. Lütfen cevap ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.